Test etmek istedim. Şuradan hemen alalım. Magic Pop alacağım. Magic Pop nerede? Arkada kaldı. Şöyle alalım. Kaç silkim var? sekiz yüz yirmi. seksen tane alayım. Şöyle. seksen bir oldu. seksen yapalım şunu. Satın al. Satın al. Tamam. Evet. Sticklerimizi kullandık ve kartlarımızı aldık. Tümünü al diyelim. Üzerimde çok yer yok zaten. iki, iki sayfa. iki, iki sayfanın da bir kısmı dolu zaten. Bugün şey düşmeye çalışacağız. Devil S. Bunun önemi olsun dedim. Çıkarsa güzel bir şey çıksın. Çıkmazsa da önemi yok. Bu heyecan bize yeter. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer buradan yapmamı istediğiniz başka bir item varsa lütfen altta belirtin. Bir, e, onu elimden geldiği sürede yapmaya çalışacağım. Öncelikle ben şunu seçiyorum. Diğerleri. Buradan özel teçhizatlar yanılmıyorsam. Aynen burası. Devil S. Angel S. Şu female olan, şu da erkek olan. Şu an bunu seçtim arkadaşlar. Hadi bakalım, Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Oyna, oyna. Veriyor musun be? Vermedi. Devam. Devam. Çıkarsa iyi olur. Çar hızlı kasar slotlarda. Her ne kadar çok slotlarda durmasam da durduğu vakitte hızlı kasar. Genelde taksiye giriyorum falan filan. Çıkmadı. Zor düşüyor. Rate'i düşük biliyorum. Ama niye olmasın? Çıkanlar nasıl çıkıyor? Daha önce de oynamıştım. Çıkmamıştı. Bayağı bir denedim hatta. Olmadı. Şimdi çıkarsa güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah çıkar. Şöyle yapalım. Alttan çekeceğim. Botum yok. Normal oyunun içindeki makroyu kullanıyorum. Makro botu kullanıyorum. Şöyle kullanalım. Atmadı.
Başka başka. Bunun bir taktiği varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir dahakine onu yaparım. Şöyle gidelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çıkıyor musun be? Çıkarsan on numara olur var ya. Slotlarda hızlı hızlı gideriz. yüzde yirmi demek. yüzde yirmi güzel bir rakam bu arada. Gerçekten güzel. yüzde yirmi güzel bir rakam. Oyna, oyna. Çıkmadı. Devam. Aslında içinden çıkanlar da iyi itemler aslında. Şeyler çıkıyor ya, çiçekler. Çiçeklerin bazıları yüzde on beş daha fazla vurmanı sağlıyor. Tabi bu on dakikalık bir periyotta vurmanı sağlıyor. Yani on dakikalık periyotta hem fazla vurmanı sağlıyor hem de daha az hasar almanı sağlayan çiçekler de var. Aslında işe yarıyor ama tabii on dakikalık. on dakikada ne yapabilirsen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne duruyorsun? Hadi o zaman man man yan o zaman. Çıkmadı arkadaşlar. Hadi be, böyle çok şey yapıyor ya, böyle bekletiyor ya. Çıkacakmış gibi oluyor. Seviniyorum. Ah be, şurada bir çıksa var ya, üzerimdeki tüm parayı yoldan geçen birine veririm. Çıksa bak şu an otuz dört emim var yaklaşık. Şu an çıksın tüm paramı yoldan geçen birine vereceğim. Ama çıkması lazım ya. Keşke çıksa. Keşke çıksa. otuz dört em hiçbir şey. Oyna, oyna. Oyna, oyna. Arkadaşlar çıkmayacak galiba ilk elde. Çünkü seksen tane aldık. Hepsi sığmadı üzerimize. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Yani yüzde ellisinin de şu an çıkmadığı gibi bir yüzde ellisi daha var. Şu, şu itemli deposunda şöyle oynamaya devam edelim. Comolokko oldu, gene çıkmadı. Umarım çıkar birazdan. Yine çıkmadı. Hadi oğlum çıkar artık. Çıkar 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 çıkar. Çıkar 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 çıkar. Hadi baba, hadi baba. At artık şunu ya. Kaç zamandır oynuyorum, atmadın şu Devil'si. Kaç tane Magic Pop kullanmak gerekiyor? Söylesene bana.
Aslında şeyim olsaydı botum o direkt yapıyordu ama şu an botum yok. Söylediğim gibi oyunun içerisindeki makro şeyi kullanıyorum. Botu kullanıyorum. Onu kullandığım için vermiyor. Daha vermiyordan ziyade yani ben kullanamıyorum. Evet. Hadi ilk el çıkmayacak gibi. Öyle bir hissettim ama inşallah ikinci elde çıkar. Hadi baba at şunu artık. At şunu at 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 at. Hadi oğlum bir kırmızıyı yak şurada da bir. Burada bir kırmızıyı yak. Hadi oğlum kırmızıyı yak. Hadi baba kırmızıyı yak. Evet arkadaşlar kırmızıyı yakmadı. Gördüğünüz gibi. Hep üzerim hep yemyeşil şu anda. Mevlana gibiyim. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Buradaki yaşlı emice nerede ya? Vereceğim ama nerede bu yaşlı emice? Hızlı koşmaya basalım. Buralarda var. Yaşlı emice buradaymış. Değiştir abi şunları. Gördüğünüz gibi üstüme hep çiçek oldu. Bunlar aslında çok da işe yarıyor bu arada. P T'lerde falan gayet işe yarıyor bu. Şöyle şuraları birazcık toparlayalım. Bu arada iyi atmış yani. Üçer üçer atıyor. Mesela şu ne? H P'yi, H P ve M P'mizi yüzde üç düzeltiyormuş on dakika boyunca. Rengi şey olanlar. Sapsarı olanlar. Şöyle çıkalım yukarıya atalım. Bunlar da yüzde yüz artı basıyorsunuz herhalde. O tarz bir şey. Hiç basmadım. Kullanmadığım için tam olarak bilmiyorum. Genelde artı basmıyorum. Şöyle şöyle topla. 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 Şöyle atalım. Seni de şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Arkayı biraz toparlayalım. Arkayı toparladık. Seni şöyle atalım. Seni gel şöyle atalım. Seni de şöyle atalım. Penguen. Seni de şöyle atalım. Seni şöyle. Seni şöyle. Sen de şöyle. Rengi çok benziyor var ya. Bazen yanıltıyor beni. Çiçekleri üst üste atalım. Şöyle olsun. Yeşil de şurada kalsın. Şu değişkenler. Bu zörk bastığınızda, zörk yani berserk bastığınızda bunların şekline giriyorsunuz. Mesela şu an basayım ama bir şey yaramaz çünkü zergim yok.
Mesela bu sarıdan bahsetmiştik. H P ve M P'mizi yeniliyor. Bu Evil Scented Flower. Hani bunu yere koyuyorsunuz ve yani moblar ona saldırıyor. C. Bu bu fiziksel ve zihinsel olarak size yüzde on beş koruma sağlıyor. Bu da um, bu da canavarları yavaşlatıyor. Bu da fazla vurmanızı sağlıyor. Aslında en çok işimize yarayan bu. yüzde on beş daha fazla vurmamızı sağlıyor. Şimdi şuradan diğerlerini de alalım. Tümünü al diyelim. Bir tane kaldı gene. Anasını satayım. Alamadık onu. Neyse. Şimdi ikinci partimizi test edeceğiz. İnşallah çıkar. Sizin, sizin de enerjinizle şuradan özel teçhizatlar, oyunu başlat abi. Erkek olduğum için male diyorum. Şöyle oyna diyorum. Çıkıyor musun be? İlkinde vermedi. Gene vermedi. Şöyle hızlı hızlı gideceğim ya. Belki daha hızlı hızlı gidince belki de verir. Belki de bunun formülü budur. Yavaş yavaş yapınca belki de vermiyor. Oyna abi. Hızlı hızlı. Bittiği an koyacağım. Böyle hazırda, hazırda, hazırda bekleteceğim abi. Hazırda bekletiyorum şu anda. Hazırda bekliyor. Hazırda bekliyor. Hazırda bekliyor. Biraz arkadan oynayalım. Ah, orada bir hafif bir şey görsem, kırmızılık var ya, of be. Hafif bir kırmızılık görsem orada, hadi be. Yine kırmızı göremedim. Hafif bir kırmızılık görsem var ya, on numara olacak. Gene yok. Yine yok. Şöyle şuradan deneyelim. Hafif bir kırmızılık. Şöyle yapsak orada hafif bir kırmızılık görsek abi şöyle. Gene vermedi. Böyle hafif bir kırmızılık gelmedi. Şöyle. Hadi oğlum, hafif bir kırmızılık. Ben korktum, yağmur yağıyor ya. Oğlum hafif bir kırmızılık.
Oğlum hafif bir kırmızılık. Vermiyor, vermiyor. Vermiyor, vermiyor. Hadi oğlum hafif bir kırmızılık lan. Hadi lan, hadi lan. Hadi oğlum. Vermedi gene baba. Hadi oğlum belki şu videonun sonuna doğru ver, ver, ver. Hadi oğlum videonun sonuna doğru ver şunu. Abi vermiyor abi. Bir tane kalmış. Gene vermedi. Hadi ver. Gene vermedi. seksen tane abi, seksen tane. Kullandım ve vermeyecek gibi arkadaşlar. Son iki tane kaldı. Bunlara vermeyecek yani. Evet vermedi. <laughs> Şaka gibi değil mi? yirmi silkim daha kaldı. Onu da harcayayım ya, rahatlayayım bari. Ulan Game Gami. Allah'ından bul. O kadar açtım çıkmadı. Yazık değil mi bize? Kaç lira oynuyorum şunu çıkartamadım bir türlü. Şöyle bir toparlayayım da iki tane daha şöyle toparlayayım arkadaşlar. Bunları bu arada dört M falan satıyorlar, beş M. Ama elli tanesi tabii. elli tane yaptınız mı gidiyor yani. Çünkü kullanılıyor bunlar. Elinizde varsa kullanın bunları. Gerçekten faydalı. Kasmak için birebir yani. Of of of. Şöyle. Yeşilden yok mu lan? Ha. Şimdi şöyle arkaya atalım. Seni şöyle biriktirelim. Sen de şöyle gel. Aha elliymişsin. Üzerinde gelmiyor. Seni de şuraya atalım. Evet arkadaşlar son iki tane daha al alacağım. Belki çıkar. Abi şans değil mi abi? Belki çıkar. Satın al. Satın al. Tamam.
Tümünü al. Magic Pop'a katıl. Şuradan diğerleri özel teçhizat başlat. Male abi de çıkıyormuş var ya. Bir short yaparım. Onu da güzelce yaparım böyle abi. Güzel müzik. Veriyor musun? Verirsen çok kıyak geçersin. Vermiyor musun? Öyle olsun. Gene vermedi ya. Allah kahretsin ya. Senin gibi rating ben var ya. Evet arkadaşlar. Tamı tamına seksen iki tane açtık. Ve bir şey vermedi gördüğünüz gibi. Sadece çek verdi. Çiçekleri sevsem de tabii ki bir DEVIL S değil. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bana burada destek olduğunuz için. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. İstediğiniz başka bir item varsa burada oynamamı istediğiniz Magic Pop'ta lütfen yorumlarda belirtin. Onu da oynayıp atarım buraya. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şu anlık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.